Erbaun diyor. Tecri aleyhim ucuruhum ba'del mevt. Dört şey öldükten sonra onların mükafatı devam eder. Men mate murabiten fi sebilillah. Allah yolunda nöbet tutarak o şekilde şehit olmuş, gazi olmuş, sevabı devam eder. Ve men alleme ilmen ucriye lehu ameluhu ma umile bihi. Ve men alleme ilmen, ilim öğretti. Ucriye lehu ameluhu, o amel uygulanıyor. İşte Ali Haydar efendilerimizin, üstadlarımızın bizlere öğrettiği, o onlar amel edildikçe ki en başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin hükümlerini bizlere bildirdi. Müçtehit ulema bildirdiği şeyler ma'umile bihi, o amel edildikçe ona sevap yazar. Evvabini, işrak, kuşluğu, teheccüdü teşvik etti birisi. O teşvik etti. O bir bölgede bilinmiyordu. Öğretti, o başlattı. O devam ettikçe ona sevap yazar. Ve men tasaddaka bi sadaka fe ecruhu yecri lehu ma vucidet. Ve men tasaddaka bir sadaka yaptı. Yani cami, Fatih Camii, efendim Eyüp Sultan Camii. Bir cami yaptı. Fe ecruhu yecri lehu ma vucide. O durdukça ona sevap devam eder. Yani yaptığı eser. Onun için ecdat yaptığı eserlerin yıkılmaması. Yani bir şey yapalım böyle gelişi güzel, efendim günü kurtaralım demedi. Asırlardır ayakta durdu. E neden? E çünkü Kur'an-ı Kerim'de mesela şeriatı kevni vardır. Yani Kur'an'ın şeriatı kevni, kainatla ilgili yel olur, sel olur, deprem olur, efendim afat olur, kasırga olur, zemin etüdü vesaire. Ecdat bunu araştırmış, bulmuş. Onun zeminine göre, durumuna göre yaptığı binayı da dokuz şiddetine göre, depremdeki dokuz şiddeti kıyametin depremi olur. Oraya göre ona dayanacak şekilde yapmış, yıkılmasın. Çünkü hadis-i şerif ne diyor burada? Bir insan bir sadaka verir, fe ecruha, onun mükafatı yecri lehu, ona devam eder, ma vucidet, durdukça. E, yıkıldı mı? E, yıkıldı. O sevap da maalesef gider. Onun için yapılanların da kalıcı olması, günü kurtaracak şekilde değil. Ecdadın yaptığı eserler köprüsüdür, camisidir, e, medresesidir ve devam ediyor. E, niçin? E, çünkü sevap da devam etsin. Yani bu sadece bugün değil. elli sene, yüz sene sonra, beş yüz sene sonra ve Fatih Camii, Sultanahmet Camii bakıyoruz, dimdik ayakta duruyor. Acayip bir şey. Ve raculun tereke veleden salihan fehuve yed'u lehu. Bir de hayırlı bir evlat bıraktı. O evlat Allah'ın dinini öğretti, hafızı kelam etti, İslam ilimleri öğretti. O çocuk geçmişlerine dua ederken biz de bu hadis-i şerifle Allah bütün geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin.